Selam. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir LoL Legendary Yasuo Tatmayı videosuyla beraberiz arkadaşlar. Sizler bu videoyu izlediğiniz esnada ben şu anda kick nokta com slash Hazreti Yasuo adresinde canlı yayında olacağım arkadaşlar. Canlı yayında biliyorsunuz her maçın sonunda bin üç yüz seksen R P çekilişi yapıyoruz. Gerçekten kazanması kolay. Onun dışında da bu ayın sonuna kadar elli bin lira değerinde gaming P C çekilişimiz var. Aktif olarak yayını izlediğiniz her saat size bir çekiliş hakkı veriyor. Chat'e geliyorsunuz. Ünlem watch time yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kaç gün izlediyseniz, mesela ben yirmi beş saat izlemişim, yirmi beş tane çekilişe katılım hakkım var. Onun dışında Oyun for'da bakiyemiz var. üç bin iki yüz liramız var. Bu bakiyeyi size her maç R P V P çekilişi şeklinde veriyoruz arkadaşlar. Oyun for'da da teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Şimdi ülke alev alev şu an arkadaşlar. Ortalık felaket. Bitti mi? Ee, tabii ki bitmez yani. Kulak merasimleri bende bitmez. Şöyle bir uyanın. Teşekkür ederim. <laughs> otuz bir. Sen benimle lanse edemezsin kardeşim. Ülkenin şu anda alev alev yandığını biliyorsunuz. Ortalık felaket karıştı. Bugün gündemde çok ilginç ve ilginç Interesting Plus Premium iki yüz elli altı gigabayt Double Quarter B T S olaylar var. Gerçekten hiç konuşulmaması gereken. Yani ben şu an ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Atatürk şu, şu anda bugün günümüzde yaşananları görseydi yemin ediyorum Samsun'a giderdi. Atam pidesini yer, memleketine geri dönerdi. Ben derdi ben buradan çıkmıyorum kardeşim. Allah'a emanet olsun herkes derdi. Yani her şeyin hayırlısı. Bu ülkede kendi kendine böyle sırf belli başlı emeller amaçlar için uğruna Kürtler kullanılarak yıllardır ne yapılmaya çalışıyor bilmiyorum. Yani ben benim bütün gençliğim, ömrüm, hayatım bitti. Yani biz düşman da değiliz. Türk Kürt kardeştir her zaman. Bunun aksi hiçbir zaman hiçbir şekilde mümkün olmadı. Yani bu ırk üzerinden Ee, kin ve nefrete sürükleniyor insanlar. Düşmanlığa sürükleniyor. Yani çok anlamsız bir kavga var. Ben yıllardır bunu anlamıyorum. Yani şimdi ben, ben de Kürdüm. Benim ailemde de Kürt var. Ama yani çok anlamsız, manasız gelen şeyler bunlar bana. Bilmiyorum. Güzel flash kanka ama ben senin nerede olduğunu biliyorum gerizekalı. Ha, hadi dön köyüne kankam. Hadi. <laughs> Gerizekalı. Ya inanılmazsın Renekton. Ne oldu kanka? Ne oldu reis? Ha, ben seni alamayacak mıyım sanki? Ha? Tamam güzel. Bunu da aldık. Yani yıllardır süre gelen olaylar çerçevesinde bunlar ne yaşanıyor, ne yapılmak isteniyor bilmiyorum ama gerçekten e, gündemde şu anda ülkede çok fazla rahatsız olduğum konu var. Yani buna tepki olarak kafa dansı yapacağım.
Как дела? Нормально, нормально, нереально. У нас все нормально, реально.
Ben tepkimi bu şekilde gösterdim kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Teşekkür ederim. Şimdi bir tane uzun kılıç aldık. <laughs> Açın ya sanki memlekette kimsenin hiçbir derdi tasası yokmuş lan amına koyayım. Yani olmayan problemleri yaratmakta ülkece bizim üstümüze yok ya. Zaten insanlar geçim sıkıntısında, cart curt derdinde, psikolojik problemler var. Karı kızıyla derdi olan var. Parayla kafayı bozan var. Hastalıkla kafayı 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 bozan var. Kasa konuşamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, Türkiye'nin değil, dünyanın da değil, Andromeda galaksisinin ve Samanyolu'nun, evrenin en yavaş büyüyen LoL'dür Legender kanalı olduğumuz için ne yapıyoruz arkadaşlar? Videoyu beğeniyoruz. Size zahmet videoya telefondan izleyen arkadaşlarım yorumlar bölümünü sağ tarafa doğru kaydırıp bir hype butonuna basarsa, like butonuna basarsa, bunlar bizim büyümemiz için, sizlere daha iyi hizmet sunabilmem için, hizmet standartlarını arttırmamız için arkadaşlar önemli doneler biliyorsunuz. Bunları yapmayı unutmayın. Şu bildirim zilini açın. Neden açın diyorum arkadaşlar? Normalde hani öyle zırt pırt cart curt ne gibi böyle sizi telefondan rahatsız etmek istemem ama yani e, sizlere videonun paylaşıldığına dair, video paylaştığıma dair bildirim atabileceğim bir yer yok. Eskiden Discord'dan biliyorsunuz bunu yapıyordum. Hala yap, yapmaya çalışıyorum. Bizim diğer moderatör arkadaşlara, erişimi olan moderatör arkadaşlara yardımcı oluyorlar sağ olsunlar ama ha yani bildirim zili önemli. Tüm bildirimleri açarsanız kanalla alakalı çok mutlu edersiniz. Onun dışında yayına gelin arkadaşlar. Bakın yayınlarımız çok güzel geçiyor. Dün altı saat LoL artı pornofobi, şey Phasmophobia oynadık biliyorsunuz. Bunlar önemli. Yayına gelirseniz hem siz kazanırsınız. Bak R P'ler cukka cukka klasmanlarından. İyi gidiyor yani şu anda. Hem yayın, yayın açarak düzenli sizi, sizler için düzenli içerikler üretmeye çalışıyorum. Onun dışında abone olabilirsiniz. Bak Kick'ten abone olanları Instagram'dan şu anda takip ediyorum. Bu her zaman olmayacak bu arada. Hani kısa bir süreliğine. Çünkü sonuçta herkesi <laughs> takip edemem yani. Ta, tahminiyeten ederseniz ki. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim. Ha öyle mi olmuş ya? Bak sen şu işe amına koyayım ya. Allah Allah. Ne oldu kanka? Sen mi öldün ben mi öldüm şimdi? Ama kanka orada vurma amına koyayım. Ben gideyim base'de kanka. Base'de vur bana, tamam mı? Ha olur mu? Eşşoğlu eşek. Nasıl olabilir bu ya? Oradan bana nasıl vurdu ki o kule? Ben onu çok ayıkamadım ama. Oo, oo. The Center of Mechatronical mı oluyoruz? Olmuyormuşuz, merak etmeyin ben. Bakacağız. Oo. Tamam güzel. Renek, Renekton, Renekt kilogram. Renekton'u da kestiğimize göre. Videoda en sevdiğiniz, en sevdiğiniz Momentum Nitrat Plus Premium iki yüz elli altı gigabaytları biliyorsunuz. Yorumlar kısmında dakika ve saniye eşitleyecek, et, etiketleyecek şekilde yazarsanız. Onun dışında yorumlarda benimle paylaştığınız şeyleri gerçekten elzemle, derdinizi sikeyim, ne dertleriniz varmış amına koyayım ama yani teker teker yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınız benim için kıymetli arkadaşlar. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Öyle eşek gibi açıyorum yorumlarınızı, okuyorum tek tek. Birçok derdi tasası olan kardeşim var. Okul olsun, lise olsun, üniversite olsun, aile hayatı olsun, maddi, ekonomik, cart curt. Bunların hepsini okumaya çalışıyorum. Neden? Çünkü sizler benim için kıymetlisiniz arkadaşlar. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bunu her YouTuber, sizi seven her ekip, her güruh, her kişi, şahıs, ünlüler söyler. Okey ama ben tüm samimiyetimle söylüyorum. Bunun da kanıtı olarak görüyorsunuzdur. Sizinle ilgilenmeye çalışıyorum. Yani verdiğiniz bana, benimle paylaştığınız etkileşimler benim için kıymetli arkadaşlar. Onu, onu söylemedim. Ne oldu lan o orospu evladı?
Bazı şeyler
Gelemiyor mu? Oğlum yok ediyoruz yalnız ya şu an. Fena, fer felaketim şu an. <laughs> Güzel güzel güzel.
Diyorum. Samimi mikrofon sizin için devam ediyor. Oyun son U göreceğiz. Son U mu göreceğiz kanka? Öyle öyle li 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 mi olmuş kanka? Aynen kanka. Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii. Oyun sonunda kim kimi görüyor bakalım, bakacağız. Sen bu koridoru itemeyeceksin. Ben de ittirmek istemiyorum ama sikici şey sıkıcı olur biliyorsun. Oyun biraz sıkıcı olur. Sıkıcı Plus Premium iki yüz elli altı gigabayt olur onun için. Ha öyle mi olmuş? Öldün ki. beş level mi o? Ha altı levelmiş. beş level olsaydı ulti atacaktım bu arada. Direkt olarak kafa göz dalardım, girişirdim onu orada ama. Dur bakalım, bakacağız. Güzel gidiyor şu an. Evelynn. Uf, Evelynn ya. Nasıl bir karaktersin sen ya. Ama komik duruyor şu anki Evelynn kostüm biraz üstünde. Garip durmuş. Evelynn'in o üzerindeki seksiliğini biraz yok etmiş diye yorumladım. Süper teşekkür atan kardeşlerim. Mehmet, Mehmet Tufan kardeşime teşekkür ederim. elli lira göndermiş. Onun dışında kim vardı? Clyde on üç yirmi enayi lirası yollamış. Teşekkür ederim kardeşim. Mansur Yavaş oyunda iki yüz lira yollamıştı. Aynen, onu unutmayalım. Teşekkür ederim. Ya şu artık yayınlarda, videolarda Allah'ın kitabını seven. Abi burnunu çek de yayını görelim. Abi burnunu besliyor musun? Abi burnunun kilometrede kaç para yakıyor? Ya bunları yazmayın kardeşim artık yani. Ben anlamıyorum. Her yayın bir de bunu spam olarak atıyorlar. Abi anneme muz sokar mısın? Spamı bitti, bu başladı amına koyayım ya. Gelmiş bana diyor ki abi burnunu çek yayın göreyim. Sikimi çekeyim de ananı gör orospu çocuğu. Diyeceğim. Diyemiyorum, terbiye sınırlarını aşmamaktan mütevellit diyemiyorum da yani. Böyle terbiyesiz ahlaksız da konuşabiliriz yani. O ne lan am- nasıl oldu lan o Q'yu nasıl değdiremedim ben? O adamın içine Q attım değmedi. Allah ya baksana şu şey. Ben gidiyorum zannediyor o eşşoğlu eşek klasmanı. Ama kule bana vurmadın mı ben o gece uyuyamıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yani kule bana kesinlikle vurmazsa ben tamam o gün olmuyor. Benim için başlangıç olmuyor yani bu. Çok ilginç ya. Vallahi kafayı sıyırmamak. Yani çok zor ya bu oyunda League of Legends. Aa tetiklendi gene, triggerlandı kule. Amına. Ya gerçekten hiçbir şey söylemiyorum. Ben ben hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Her şey her şey alev alev şu an. Sikim alev alev değil bir tek. O da olamıyor zaten ekonomi. <laughs> Q'ya bak. Q'ya bak amına koyayım. Gabardağına attım Q'yu galiba. Oo. Öyle mi olmuş bakalım nasıl olmuş. Oo, pornografi oluyoruz galiba şu an. Evet. Ne olur kan kessin. Ya bari kan kesseydi ya. Şimdi laf edecek bana. La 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 yapacağım. Oo.
O parmağı baş parmağı göt deliğinin yarıçapına sabitleyeceğim. Amına.
Tamam. Güzel, sakinim arkadaşlar. Mahvolmuş kralın kılıcını da aldığım an itibariyeten bu oyun koridor bende bitmiştir. N T yazdı aslan kardeşim Kayn. Gör... Ben yazmıyorum. Ben büyük konuşmuyorum kardeşim. Büyük konuşmayı sevmiyorum ben biliyorsunuz. Oh. Tamam özür dilerim pardon. Top lane'e doğru ilerliyorum şu anda. Velhasıl kelam kitabil felak min şerri ma halak.
Şu kulaklıkla telefonumu da vereceğim. Yayında biliyorsunuz yeni telefona geçtik. Yeni kulaklığa geçtik. Her videoda yayında söylüyorum ama yayınlara katılın diye söylüyorum. Çünkü bir gün laps diye çekeceğim ben onu. Siz diyeceksiniz abi kulaklık nerede ya? Abi kulaklıkla telefona ne oluyor ya? Yazacaksınız biliyorum ben. Her yayında her videoda geleceksiniz bana. Nerede ya ya? Yapacaksınız. Ben yapmayacağınız yani yapmayacağınızı bilsem böyle her seferinde eşek klasmanlarından size kafanızı da ütülemem yani. Haberiniz olsun ama yani yapacak bir şey yok. Ha, kaç kanka sen. Dön köyüne bakalım. Ha tabii tabii C T R üçü senin götüne sokacağım ben birazdan. Hiç merak etme kanki.
Yolcudur Yasuo bağ.
Ya yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Onu da bilgisini vereyim. Bak durmuyor, gördün mü Yasuo? Ne oldu lan eşek? Oğlum bunlar demir ama yani çok da demir gibi de oynamıyorlar ya. Bilmiyorum. Inter artı Wrestling yani. Benim ultime... Aa, oo, kamyonet milyonunu bile bıraktım, siz düşünün gerisini. Ostan'ı yeseydim ölürdüm. Süper bir Game Pilav Premium iki yüz elli altı gigabayt yapar mıyız? Bir bakalım hemen şöyle. Güzel, tamam. Hemen bir E için bilmem ne bilmem ne yapın diyor. Ya ne diyordum ha? Yani bu ülkenin hiçbir zaman ben zannetmiyorum Kürtlerle bir probleminin olduğunu ya. Tamam, şakasını makarasını şaka maka madafaka klasmanlarından yapıyoruz. Hepimiz yıllardır yapıyoruz. Kürt aşağı Kürt yukarı. Yok işte e, Wolf'tü, oydu buydu. Biz bunları yapıyoruz arkadaşlar ama bunu ben yani kendi samimiyetimden yapıyorum yani. Bizim biliyorsunuz kanımızda böyle ufak tefek esprileri yapmak var. Bunda ben, ben, ben bir aşağılama bir problem de görmüyorum yani işin gerçeği. Ha sen öldün kanki, tamam. Ölmüş, tamam, okey. Ama kule biraz daha am, ananın am... Ulti niye atıyorsun kanka? Kanka sen tam bir geri zekalısın. Haberin olsun orospu evladı. Enter. Bassan oğlum, enter'ı bozduk ya. Baba yak kolu geldi. Şimdi yok tam kanka senin. Anne kundak. Neyse tamam, sakinim. Psikologun ne dedi? Mustafa sakin olmalısın. League of Legends adlı oyunu oynarken sakin olmalısın kardeşim, lütfen. Dikkatli ol. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun?
Bildiğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
<laughs> Sakin ol. Sakin ol. Hemen şöyle bir çıkartalım paketten. Sigara sağlığa zararlıdır. İçmeyin. Hazreti Yasuo musun sen? otuz bir. Yazıyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Artık o infor artı masyoneli kendisi Indira Gandhi klasmanından çantaya atmıştır diye tahminiyeten. Dün iki tane video attım. Neden iki tane video attım onu açıklayayım. Lan video oyun oyuna giriyorum. on dakika sürüyor. Oyuna giriyorum on dakika sürüyor. on beş dakika sürüyor. Ben dedim bu böyle olmaz kardeş. Bu böyle olmamalı yani. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim. Bir kere daha ye. Bir daha yersin herhalde.
Öyle mi olmuş? Yememiş kanka. Okey.
Beni mi
Ben on level oluyor muyum? Evet oluyormuşum. Kayn bu arada bana çok oynuyor ya. Bakalım ne olacak. Ka Kayn. Kayn bakalım bize neler yapabilecek. Zegabon var bizim takımda ya. Dikkat etmemiz lazım. Kule, kule plate'lerini alalım. İnşallah bir tanesini de olsa bari alabiliriz amına koyayım yani. Oo, Kayn orada. Aslan kardeşlerim ya. Baba bana bak, P K K hain pusu kuracaklarına yanlışlıkla Evelynn hep P K K hain pusu kurdular. Oraya doğru geliyorum ama oradan ne çıkar bilemiyorum Bekanzi. Hemen help'e gelelim şöyle aslan kardeşime. Help help. O Irelia gel. Benim pasifim nasıl gitti? Soru ve best kankisi olan işareti. Geldim geldim. Yeğen oradayım. Oo. Hem kardeşimi kurtarıp hem de kendim... Yok bu maç çok zor arkadaşlar ya. Bu, bu maç. Danger bu maç. En azından dedim Q'yu sektireyim adama değerse. Değerse en azından belki kurtarabiliriz dedim de olmadı da Irelia kanka. Irelia'yı hiç bu kadar kastırmanın da hiçbir manası bence yok. Çok manales bir durum yani bence. Ih dedim kaçtım tamam. Oo, shutdown aldı güzel. Ama öldü güzel. O flash mı attı soru ve işareti? Yanlış mı gördüm yoksa? <laughs>
Buna güven.
İyi, son anda kaçtım. Ben bir de gidiyorum kardeşim. Vallahi hiç uğraşamam. İleriye gerçekten çok değişik şeyler yapmışsın. Ben gidiyorum mid. Bakalım alacak biz bu maç benim için çok önemli ve tehlikeli maçlardan bir tanesi olacak. Çünkü uzun muhtemelen oyun çok ortalarda gidiyor. Oyunun kırılma anından sonra yani snowball'lar başladıktan sonra bakalım ne tarafa doğru ilerleyecek, evrilecek oyun. Şimdi mesela bak eşek gameplay yaptığı için aslan kardeşim Le artı blank. Bizim acilen şunun icabına bakmamız gerekiyor. Selamun aleyküm. Niye böyle eşek eşek hareketler? Kule vurması olmuyor zaten. Kule vurmasa hiçbir zaman olmuyor. Tabi tabi.
Yalnız bir an için değil.
Onu alamayacağım, onu ben alacağım. Ne yapacağız o işi? Aha Kayn burada. Putin Putin kafayı mı yedin? Oğlum çık onun içinden bakayım. Aslan yeğenim. Şunu ben şöyle yanlışlıkla attım o W bu arada by the way. Vallahi yanlışlıkla attım. Ama bir şey değil mi? Bize çok kötü şeyler. Brand'e bak! Brand'e bak! Brand ne yapıyor burada oğlum? Ne işi var bu herifin burada? Allah'ın kitabını seven yardıma gelsin. Teşekkür ederim. Diyor ki ben gidiyorum zaten bari kuleye alayım dedi aslan kardeşim ya. Bari dedi kuleye alayım. Neyse ben de enayi killini alayım. Selamun aleyküm.
Tek kılıç.
Enayi üçte üçü. Yar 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 kolu geldi. <laughs> Nice gameplay oğluşlarım. Ha, ben bu Yasuo'yu galiba biraz pilav yeri olduğum için oynuyor gibi hissetmekteyim arkadaşlar. Flash'ım biraz boşa gitmiş olabilir ama unplus lucky diyoruz.
Rüzgarı
Şimdi bak işte burada oyunun kırılma anı. Eğer ben burada snowball'umu yakalayıp bu adamlara çok daha fazla vurmaya hasar başlarsam, konuşamadım, öz, otistik gameplay konuşması yaptım biraz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha öyle mi olmuş? Bran artı D. Ha öyle miymiş? Kanka seni kurtaramaz ya muhtemelen o. Oo, selamun aleyküm aleyküm selam.
buradan hemen göndereceğim.
O da olur kanki be. Vallahi beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. otuz bir. Hemen base atıyoruz. Çok iyi. Tamam, bizde Yuumi varmış. Ben Yuumi'yi rakip zannediyordum ben. <laughs> Nice nice, tamam. Çık lan içimden, X P bölünüyor.
Nasıl kaybolduğunu anlamına geldi.
Eşşoğlu eşek. Girme girme kanki, girme be. Valla bokunu kepçe kepçeyim. Enayi redini de alalım, bir çantaya koyalım. Şimdi size bir sürprizim var. Ee, iki video sonra kendi elomda, yani Ustalık Ligi'ndeki hesabımda main account'umda oynayacağım ama bu sefer tabii böyle bu, bu şekilde çok fazla konuşmalı, sohbet etmeli, sikmeli, sokmalı, çırpmalı, zıplatmalı, sümkürtmeli, hoplatmalı bir video olmayabilir.
Eve giden bir yola
Haberiniz olsun, bunun informasyonelini baştan sizlere veriyorum arkadaşlar. Hani niye diyeceksiniz? Çünkü full focus olmadan ben oyunu oynayamıyorum. Öyle bir in- interesting bir olayım var benim yani. Çok fazla böyle oyuna odaklanmadığım zamanlarda genelde penis gameplay yaptığım için buna da çözüm olarak böyle bir şey düşündüm.
adalet havalı bir köy.
Bran artı D, hoş geldin. Ne yapıyorsun lan deli, aklım götüme girdi amına koyayım. Yuumi galiba bana girmeyi tercih ediyor artık an itibariyeten. Tamam. Aynen kanka. Ondan bende de var mı? Yokmuş. Kanka nereden bildin orada olduğumu amına koyayım ya? Oo. Oo kanka hareket ediyor. Hareket ediyor. Dedim ki herhalde oraya atmaz. Benim bu tarafa gideceğimi tahmin eder. Ama olmadı arkadaşlar gerçekten. Öncümü sikeceğim. Abicim. Ben anlamıyorum. Bu videolar e, yirmi dakikanın üzerinde olursa e, YouTube'u bırakıyorum challenge falan mı yapıyoruz? Ben çok ayıkamadım da yani. Öyleli. İzlediğiniz vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yayına gelmeyen